6 üssü x 2 üssü x çarpı 3 üssü x şeklinde yazılabilir. 3 üssü x eksi 1 de 3 üssü x bölü 3 olarak yazılabilir. Artı diyoruz. 10 üssü x artı 1'i de 10 üssü x çarpı 10 olarak yazabiliriz. Alt tarafta da 5 üssü x var. Eşittir buradan 104. 3 üssü x'ler gider. 10 üssü x ile 5 üssü x'te x'ler ortak olduğu için 10 bölü 5 yazarsak bunun x'inci kuvveti olur. Sadeleştiğinde 2 üssü x olacaktır. Bu takla atar yukarıya çıkar. Dolayısıyla 3 ile çarparız. 3 çarpı 2 üssü x artı 10 çarpı buradan gelen 2 üssü x eşittir 104 oldu. 10 ile 3'ü toplarsak 13 tane 2 üssü x eşittir 104'tür. Her iki tarafı 13'e böldüğümüz zaman 2 üssü x eşittir 8 olur. O da 2 üssü 3 olduğu için x değeri buradan 3 olarak bulunur. Buraya yazdığımızda 3'ün karesi artı 3 olacaktır. 9, 3 daha sonuç 12'dir.